Göreceksin. Sen bir gün göreceksin. Burada butiğin önünde büyük bir butik olacak. Ve o da tam şurada, işte karşında babamın butiği olacak. Ve seninkinden çok daha iyi.
Ah, eğer bir terzinin kızı star olursa dünyada her şey olabilir. Nigat, Nigat!
Buyurun efendim.
Git ve bana bir bardak su getir. Çabuk ol. Ah, Allah.
Buyurun efendim. Odanızı beğendiniz mi?
Hı hı, güzelmiş.
Şimdi biraz dinlenin. Yarın saat 10'da hazır olun. Ve 2 gün boyunca burada çekim yapacağız.
Ne zaman gelecek Keke?
Yakında gelecek. İşler önce bir başlasın da. Kiki Bey de gelecek buraya.
Sözünü hatırlıyor musun?
Tabii ki. Nasıl unuturum Bayan Shehernaz? Siz gerilmeyin ve çekiminiz için hazırlanın.
Eğer Keke 2 güne gelmezse çekim olmayacak. Söylersin kendisine. Alo? Evet, bir tane kahve alabilir miyim lütfen? Teşekkür ederim.
Efendim ayarlamalar yapıldı. Yönetmenle de konuştum. Her şey hazır efendim.
İyi iyi. Peki Shehernaz nasıl?
Efendim hiç sormayın. Siz burada yoksunuz ya beni azarlayıp duruyor. Eğer gelmezseniz çekimi yapmam diye tehdit ediyor.
Demek ki sinirli.
Hayır öyle de görünmüyor ama geldiğimden beri sorup duruyor Kiki ne zaman gelecek?
Tamam Bakşi, onu idare etmeye çalış. Ben hemen gelmeye çalışacağım. Tamam mı?
Tamam efendim.
Abla, seninle konuşmak istiyordum. Söylerken çok tuhaf geliyor, evet. Ama ne yapacağım ben? Hina'ya karşı görevimi yerine getirmek istiyorum. Olabildiğince hemen. Bak, görüyorsun sen de. O çalışmalarını da tamamladı.
Tahira, ben de düşünüyorum bunu bugünlerde, merak etme. Bence şu an görevimizi yerine getirmek için tam zamanı. Hamdolsun, Minaj da kazanıyor ve bunu ertelemek için hiçbir sebebimiz yok ki. Yani artık konuşabiliriz. Ben bunu abimle konuşmaya karar verdim.
Çok teşekkür ederim abla. Tanrı seni ve abimi mutlu etsin her zaman.
Sizi de mutlu etsin canım.
4 gün geçti ve Keke'den hala haber yok. Ne zaman gelecek o?
Bir iki gün sabredin Shehernaz Hanım.
Olmaz. Telefonunu da kapatmış. Telefonlarımı açmıyor ve geri de dönmüyor. Söyle o patronuna. Burada bir dakika dahi durmayacağım.
Bayan Shehernaz lütfen böyle söylemeyin. Bütün ekip burada. Kiki Bey meşgul.
Eğer çok meşgulse niye bana söz verdi o zaman? Yeter. Daha fazla duymak istemiyorum.
Bayan Shehernaz lütfen ne olur gitmeyin.
Bakşi, sinirlendirme artık beni.
Tamam sadece bir gün daha lütfen. Lütfen çekimi bırakıp gitmeyin yoksa Kiki Bey çok şey kaybeder lütfen.
Git buradan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hazır. Çekim.
Bak ne dediğimi asla dinlemiyorsun. Lütfen anlamaya çalış.
Ben her şeyi anlıyorum. Peki. Eğer uzak durmak istiyorsan ve Sana ile mutlu olacaksan, iyi olacaksan, beni kırdıktan sonra O zaman git. Seni durdurmayacağım. Ama şunu unutma. Başkalarını üzen insanlar asla mutlu bir hayat yaşayamaz.
Ama
Ama ne? Biliyorum senin ne diyeceğini. Keke!
Ne oldu şimdi? Kesin. Ne oldu ona?
<laughs> Gelmişsin.
Neler oluyor?
Gelmen çok uzun sürdü ve gelmeden önce arasaydın keşke.
Shehernaz, sonra konuşuruz seninle. Git de sahneni tamamla hadi.
Sonra yaparız onu. Şimdi benimle gel. Sana anlatacak bir sürü şeyim var.
Shehernaz lütfen. Sana sonra detaylıca konuşuruz dedim. Önce sahneni bitir. Herkes seni bekliyor.
<laughs> Hayır.
Ha lütfen. Bak herkes bize bakıyor. Bu iyi değil.
Dostum bu yapımcı zamanlamayı tutturamıyor.
Peki o zaman. Ama burada bekleyeceksin.
Tamam buradayım. Bekliyorum seni burada. Hadi. Hadi çabuk.
Peki.
Baştan alıyoruz. Hazır. Çekim.
Ama ne? Ne söyleyeceğini biliyorum senin. Biliyor musun? Hayatta sahip olmak istediklerimi hiç alamadım. Ama her şeyi kaybettikten sonra ne istediğimi anladım. Bırakmak istiyorsun. Seni durduramam. Ama eğer olur da yorulursan hayattan, aşkının yolunda hiçbir ışık görmezsen, bana yeniden dönebilirsin. Benim kalbimin kapıları senin için her zaman açık.
Kestik.
Hadi.
Harikaydı.
<laughs>
Güzel çekim, güzel çekim.
Gidelim mi?
Olur gidelim.